Arkadaşlar selam.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Öncelikle nasılsınız, değil misiniz? Onu soralım.
Ben diyeceklerimi diyeyim mi? Sizi gerçekten dışarıda beklemenizi istemediğim için şu an beklemeyin diye e, çıkıp açıklama yapacağım.
Evet. Çok sağ olun.
Abi geri gel biraz.
Yani görüyorsunuz.
Abi seni çekiyorum, gelsene geri.
Şu an çalışanımın sağlığını düşünüyorum çünkü aklım onda, hastanede şu an tomografi çekilecek. Gerekli işlemleri yapılıyor. İçeride zaten avukatımla birlikteyim.
Kola dikkat, kola dikkat.
E, şikayetçiyiz. E, kötü bir şey yaşadık.
Olay nasıl oldu? Ne ne oldu da böyle bir duruma geldi?
Yani-
Onu bir anlatırsanız.
Şu an sesim de çok kısıldı. Çok da fazla konuşacak bir şey yok. Olay saldırıya uğradık. Yani randevuların olmadığını söyleyince asistanım e, içeride arbede yaşandı. Ra- sa- direkt saldırdılar çalışanıma. E, biz de şu an şikayetçi olduk. Görüyorsunuz işte her şey.
Saldırı neyle gerçekleşti? Arkadaşınızın kanları değil mi?
E, Parfüm şişesiyle kafasını yardılar bayağı.
Aa.
Ben gerçekten daha fazla bir şey sormayın.
Kadınlar mı yoksa erkekler mi oldu?
Siz dışarıda bekliyorsunuz, beklemeyin diye çıktım, şey yaptım. Şimdi birazcık kafam orada.
Sağlık-
E, oradan haber bekliyorum.
Sağlık durumu nasıl peki?
Şu an daha iyi ama bekliyoruz.
Son olarak şunu soracağım. Şimdi altı yedi kişilik gruplar ama erkek de var, kadınlar da var ama kadınlar tarafından mı şiddet geldi, erkekler tarafından mı arkadaş?
İki taraftan da sıkıntı yaşadık.
Kadınlar da vurdu, erkekler de, doğru mu?
Evet. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Çok sağ olun.
Gerçekten.
Sağ olun.
Görüşürüz. Bay bay.
Sağ olun.